Doğan Şentürk, bültenimiz boyunca e, Cumhurbaşkanı'nın, hükümetin, askerin, vatandaşımızın, muhalefetin tepkisini dile getirdik bir şekilde ve izleyicilerimizle paylaştık. Ortak bir nokta çıkaracak olursak belki sağduyulu davranma çağrısı çıktı verilen mesajlardan diyebiliriz. Siz Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni olarak neler aktaracaksınız bu noktada?
Tabii müşterek e, nokta sağduyu. Önemli bir süreçten geçiyoruz Nazlı. E, Türkiye kanlı terör örgütünün saldırılarını yoğun yaşamaya başladı. Hı hı. Son haftalarda gelen her şehit haberi yüreğimizi yakıyor. Hepimizin ailesinden o bölgede savaşan, şehit olan, gazi olan askerlerimiz var. Yüreğimiz yanıyor. Ama Türkiye'de devletimiz de bu konuda kararlı. Silahlı kuvvetleriyle, hükümetiyle, muhalefetiyle, sivil toplum kuruluşlarıyla az önce de izlediğimiz gibi hı hı. sokaktaki insanın tepkisiyle kararlı. Ama bütün bunları birleştirdiğimizde sağduyu diyoruz. Bakın e, terörün ırkı olmaz, terörün milleti olmaz. Bu ülke bütün savaşlarını doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine beraber verdi. Çanakkale'de, Galiçya'da, Kurtuluş Savaşı'nda, Mustafa Kemal önderliğinde doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi aynı ortak tepkiyi verdik. Hı hı. Kıyaslama bile yapmıyorum. Karşımızda bir çapulcu ordusu var. Hiçbir zaman aynı kıyaslamayı, bir Çanakkale'yi, bir Kurtuluş Savaşı'nı asla kıyaslamam. Zaten ama ben burada şunu vurgulamak istiyorum. Bu örnekleri o yüzden verdim. E, şiddete karşı cevap verebilecek devletimizdir. Şiddete karşı cevap verecek devletimizin silahlı kuvvetleridir, kolluk kuvvetleridir, emniyet teşkilatıdır. Sağduyulu olmak zorundayız. Bugün bakın hükümet sözcüsü geçtiğimiz günlerde kalktı Sayın Çiçek dedi ki sözün bittiği yer. Çok önemli bir cümledir bu. Evet, sözün bittiği yere geldik. Başbakanımız bugün dedi ki kim ne der endişemiz yok, kararlıyız. Hı hı. Genelkurmay Başkanımız bu konuda kararlı olduğunu söyledi ve silahlı kuvvetlerimiz bir açıklama yaptı. Muhalefet buna destek veriyor. Yarın Cumhurbaşkanı köşkte muhalefeti toplayarak fikir alışverişinde bulunacak. Yani devletimiz bu konuda ayakta. Bize düşen görev de biz medya olarak da bunun arkasında olmalıyız. Çünkü önemli günler geliyor ve bu desteği biz medya olarak da sağduyumuzla vermeliyiz. Biz terör örgütünün ekmeğine yağ sürecek bir yanlış haberin, eksik haberin, abartılı haberin teröristin hain kurşunundan daha tehlikeli olduğunu biliyoruz Fox Haber olarak. Ve bu konuda Fox Haber olarak devletimizin yanındayız. Bütün sektörümüzü, bütün e, meslektaşlarımızı da buraya davet ediyoruz. Lütfen sağduyu diyoruz. Ben tekrar şehitlerimize, başta kederli aileleri olmak üzere e, milletimize başsağlığı diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimizin bir an önce sağlıklarına kavuşmasını diliyorum.